on on altı Mayıs Dünya Engelliler Günü sebebiyle Kula'da çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Bu kapsamda farkındalık oluşturmak amacıyla ilçede bulunan Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi tarafından kurum bahçesine geçtiğimiz aylarda kurulan ve ünlü yapımcı ve televizyoncu Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor parkurundan esinlenilen spor parkuru en keyifli yarışmalara ev sahipliği yaptı. Kurum yöneticilerinin önderliğinde yapılan yarışmalarda Kaymakam Kemal Duru, Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi Müdürü Mehmet Artaç, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü İsmail Danaç, yerel bir gazetenin imtiyaz sahibi Hasan Yiğen'le kurum sakinleri birinci olmak için kıyasıya ter döktü. Sürünme, su doldurma, el beceri oyunları ve tahta devirme gibi renkli görüntülere sahne olan yarışma sonucunda kazanan dostluk oldu.
Abi şimdi biz ızgarayı hak ettik. Karşı takım.
Yarışmanın ardından her iki takım da birlik ve beraberlik mesajı vererek hatıra fotoğrafı çektirdi.